Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. 20 Ağustos Salı gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Ekranda görüyorsunuzdur. MANİTAYI yemeğe götürmek isteyenler izlesin. Sanırım derdimi, meramımı size şimdiden anlatmışımdır. Ben bugün hepinizi mutlu etmek istiyorum. Sebebi şu, beni takip eden kitlenin %99.99'u Mahmut abilerden oluşuyor. Mahmut abiler kim? Erkekler işte. Genel bir isim koydum. Her biriniz benim için çok değerlisiniz. Ama bugün biraz da bir gırgır şamata yaparak ilerlemek istiyorum. Fakat aynı zamanda da ciddi bir şekilde kazandırmak istiyorum. Şimdi güzel kardeşim, sen bugün manitayı yemeğe götürmek istiyor musun? Ya da eşine ya da kız arkadaşına, değil mi? İstiyor musun? O zaman bugün bu videoyu sonuna kadar izle. Çok güzel 3 tane tercih seçtim senin için. Değerlendir, oyna. Akşamda ya da ertesi günde sevdiğin, değer verdiğin insanı da güzel bir mekana götür. Bu kadar iddialıyım yani. Ha şimdi yani tahminler patlar filan, sonra da <laughs> kalkıp beni yemeğe götürmeyin tabii. Hadi bakalım tahminlere geçelim. Şimdiden hepinize bol şanslar. Günün ilk tahminiyle karşınızdayım. UEFA Şampiyonlar Ligi playoff karşılaşmaları var arkadaşlar bugün. Ben genelde biliyorsunuz her zaman popüler karşılaşmaları seçip sizlerle paylaşmayı seviyorum. Zagreb'le Karabağ karşılaşıyorlar. Şimdi sosyal medyada çok seviyor, yani görüyorsunuzdur. Biz Azerbaycan'ı severiz. Bizim Türk kardeşlerimizdir. Buradan bizi Azerbaycan'dan dinleyen bütün kardeşlerimize, Türk kardeşlerimize de selam olsun. Benim tabii ki dileğim Karabağ'ın tu atlamasıdır. Fakat ben bahiste duygusal değil, gerçekçi yaklaşırım. O yüzden hani sosyal medyada çok denk gelmişsinizdir. Karabağ güzellemesi çok fazla yapıyorlar. Zagreb Karabağ'dan en az bir gömlek daha üstün bir takım arkadaşlar. Fakat Karabağ'ın buraya gelmesi tesadüf mü? Hayır değil. Fakat Zagreb'in oyun anlayışı ve kadro kalitesi kesinlikle Karabağ'dan daha iyi ve genel olarak Şampiyonlar Ligi tecrübesi de oldukça mevzucu. O yüzden bu maçla alakalı benim tahminim çok net. Maç sonucu bir oranda 1.75 Zagreb kazanır. Değerlendirenlere şimdiden hayırlı olsun. Evet, geldik günün ikinci tahminine. Yine Şampiyonlar Ligi ile devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar farkındaysanız sezon açıldı. Sezon açıldıktan itibaren artık yavaş yavaş takımlara hakim olmaya başlıyorsunuz. Bir de takımları sürekli takip ederseniz ister istemez bu konuda yaptığınız tercihler çok daha olumlu anlamda size yansıyacaktır. Lille ile Slavia Prag karşılaşıyorlar. Şimdi Lille sezon açılışında Fenerbahçe ile yaparak başladı ve eledi. Yani ben Açıkçası buna şaşırdım. Yani bir kere hazırlık dönemini çok iyi geçirmemişsin ve Fenerbahçe'den çok daha formsuz bir halde sen Fenerbahçe'yi eliyorsun. Fakat lige de çok iyi başladı tuhaf bir şekilde. Slavia Prag'la hani Lille arasında bir kalite farkı da tabii oldukça var. O yüzden ben Lille Fenerbahçe eliyorsa düz mantık bakalım. Slavia Prag'da hayli hayli eleyecektir. En azından ilk maçta sahasında kesinlikle taraftarına galibiyet yaşatacaktır. O yüzden benim tahminim bu maçla alakalı. Maç sonucu 1, oranda 1.65 Lille kazanır. Değerlendirenleri şimdiden hayırlı olsun. Geldik son tahmine. Yine hızlı bir şekilde zaman akıyor. Hayat geçiyor be dostlarım. Danimarka ligine götürüyorum sizi. Birinci ligdeyiz. Kog'la Kopenhag karşılaşıyorlar. Şimdi şu analize bakar mısın? Allah aşkına. Aralarındaki son 6 maçta 40 gol çıktı ya. Ya <laughs> böyle bir şey yok arkadaşlar. Gol ortalaması 6.60 yani delilik gerçekten. Yani eğer bu maça alt oynamayı <laughs> düşünen varsa en azından 2 ya da 3 kere düşsün arkadaşlar. Bu maçın ben manitanızı yemeğe götüreceğine inancım tam. Katkısı da olacaktır. O yüzden tahminim 2.5 gol üstü. Oranda 1.45. Değerlendirenlere hayırlı olsun. Ve geldik son bölüme arkadaşlar. Goy goy vakti. Bugün son bölümünü goy goya ayırdım. Mutlaka sadık takipçilerim oluştuğunu düşünüyorum. Videoyu mutlaka son bölümünü de izleyen arkadaşlarımız var. Kimi dostlarımız da tahminler alıp çıkıyorlar. Siktir seni mi dinleyeceğiz falan kafasındalar. Eyvallah, canınız sağ olsun yani. Size bir katkımız oluyorsa olumlu anlamda ne mutlu. Şimdi dünle alakalı 3 tane tahmin vermiştim. İkisi geldi, bir tanesi gelmedi. Lecce ile Atalanta Atalanta'nın 4-0'lık galibiyetiyle sonuçlandı. Yani Lecce sanırım 20-25 arası şut attı. 3 tane de %100 gol kaçırdı. Ben karşılıklı gol var demiştim. Olmadı. Bakın bazen şans lazım arkadaşlar. Şans, şans. Yani zemzem suyla mı yıkanırsınız? Sabah akşam hamama gidip yani 40 tas hamam sabun mu dökersiniz? Bir şey mi yaparsınız bilmiyorum. Yani totem, sinerji bir şey yapmanız lazım. Ya tamam, Alper Hoca tahmini verdi. Eyvallah, takip edeyim yok abi. Yapacaksın o totemini. Sinerjini yapacaksın yani. Her şeyi bana yüklemeyin abi.
<laughs> Yani ayıp oluyor gerçekten. Bu biraz sinerji işi ya. Yani güzel düşün, yani negatif düşünme, olumlu düşün, getir o bahisi yani. Ben vermişim maçı. Sen benim doğru bahis verdiğimden asla şüphe etme. Alper Hocan doğru bahisi verir sana. Doğru maçı tahmin eder. Gelip gelmemesi artık birazcık da şanstır. O yüzden sen mutlaka sinerjini, totemini yap. Bana oradan yaz abi şunu yaptım, hocam şöyle oldu filan. Olumlu anlamda mesajı verirsen o bahisi birlikte getiririz yani. Kim kaybetmek ister ulan yani? Değil mi? Şimdi ben bugün sizlerle 3 tane maç paylaştım. Ve inşallah bu 3 maçın sonunda 3'te 3 yaparak da MANİTAYI yemeğe götürmenize de katkım olacak. Değil mi? Yani inşallah. <laughs> Ya ben bu videoları çekmeye başladım dostlarım. Sizlerden çok güzel mesajlar alıyorum yavaş yavaş da. Hani Kayseri'den davet ediyorsunuz, Antalya'dan, İzmir'den hocam gel yemeğe götürün, yani buyur misafirimiz ol. Yani çok güzel davetler alıyorum. Ben yakında böyle canlı yayına geçtiğim zaman da, videolu yayınlara geçtiğim zaman da muhtemelen bu çok daha artacaktır. Fakat ben futbol bahisini, bu iddiacı kitleyi çok seviyorum abi. Yani çok samimi insansınız. Gerçekten çok samimi insansınız. Abi bahisçi adamın yani mutlu bu işte. İki tahmin yapıyor, iki kupon yapıyor, takip ediyor. Gelirse seviniyor, gelmezse bana <laughs> sövüyor yani. Olay bu değil mi? O yüzden yani tadını çıkararak oynamak lazım. Şimdi ekranda görüyorsunuz beni Twitter'dan ben takip ederseniz çok çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Oradan canlı tahminler falan paylaşıyorum. Aynı zamanda YouTube kanalıma dışarıdan beni dinleyenler lütfen abone olun. Şu anda abone olup beni dinleyenler de rica ediyorum kanalımı beğenin. Yani abi bak şimdi yani videomu 350 kişi beğeniyor, 350 kişi izliyor. Kanal abonemde 290'a falan ulaşmış. Beğeni sayısı 20 falan yani. Ya da 25 ki bazen 40 da oldu ama nasıl oluyor abi yani bir tuşa basmak çok zor mu? Bak hesaplarınızı bana verin. Hepiniz bana direkt gönderin abi. Ben hepiniz yerine teker teker beğeniye basarım. Kendimi beğenirim <laughs> abi. Söz veriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Dilerim bugün kupon gelir ve mutlu olursunuz. Çünkü mutlu olmaya hepiniz layıksınız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ben Alper Forza.